Sayın Başkan. Ya bir dakika arkadaşlar ya.
Çete lafını kullanan ancak çete mensubu olur. Çete mensubu.
Sayın Hamzaçebi buyurun.
Ulan paraleli de siz misiniz be?
Şimdi
Arkadaşlar.
Sayın Hatip konuşmasında yeniden sataşmada bulunmuştur.
Ne dedim Sayın Başkan? Bu kanunu geciktiriyorsunuz dedim. Bunun neresi sataşma? Bu realite, gerçek olan bir olay.
Komisyonda var mıydı? Komisyonda var mıydı? Sinirlerine hakim ol ya. Mübarek Ramazan'dayız ya. Diline hakim
Ben hakimim. Ben sinirlerime hakimim. Ben sinirlerime hakimim.
Sayın Vural lütfen Sayın Hamza Çebi'yi dinliyorum.
Ama burayı bu şekilde baskı altına alamazsınız. Meclis iradesinin çalışmasını engelleyemezsiniz.
Sayın Canikli lütfen.
Sayın Başkan. Ya arkadaşlar izin verin, ben de bir konuşmamı tamamlayayım.
Evet.
Sayın Başkan, ben ne zaman ayağa kalkıp konuşmaya başlasam İktidar Partisi'nin grup başkan vekili konuşmama müdahale ediyor.
Evet doğru.
Kendisi biraz önce kürsüye çıktı, konuştu. Tek bir kelime söylemedim. Konuşmasının sonuna kadar dinledim. Konuşmasında yeniden başa döndü, yeniden sataşmada bulundu. İlk söz alma nedenim şuydu. Muhalefet Soma işçilerine yapılan olumlu düzenlemeler nedeniyle bu yasayı engelliyor dedi. Bunun doğru olmadığını çıktım söyledim. Tekrar çıktı aynı görüşünde ısrar etmek suretiyle ve yasadan olumlu düzenlemelerini örnek vermek suretiyle benim söylediğimin tamamen aksine bir şey söyledi. Yani söylediklerimi bir başka anlama gelecek şekilde yorumladı. 69. maddeye göre söz istiyorum efendim.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Değerli milletvekilleri, şimdi ben size buradan bir madde okuyacağım. Şimdi bunun Soma'da ölen 301 işçimizle nasıl bir ilgisi var acaba? Madde şu, madde 112. Bu maddenin yayımı tarihi itibariyle devir ve teslim işlemlerinin tamamlanmasının üzerinden 5 yıl geçmiş olan özelleştirmeler hakkında verilmiş olan yargı kararlarıyla ilgili olarak geri alınma yönde bir işlem yapılmaz. Yani mahkeme 5 yıl önce karar vermiş, bu özelleştirme usulsüzdür demiş, bunu iptal etmiş. Hükümet hesap etmiş, 5 yıl dolduğuna göre 5 yıl yazalım demiş. 4 yıl olsa 4 yıl yazacaktı, 6 yıl olsa 6 yıl yazacaktı. 5 yıl sonra diyor ki bunları geri almayalım. Bunun Soma'da ölen 301 işçimizle nasıl bir ilgisi var? Yazık değil mi? Yazık değil mi? Yazık değil mi Soma işçilerimizin acısının arkasına saklanıp da bu düzenlemeyi yapmak yakışıyor mu?
100. madde. 100. madde diyor ki, 100. madde, kamu görevlilerinin görevden alınması halinde mahkemeler yürütmeyi durdurma kararı veremez. Herhangi bir şekilde iptal kararı vermesi halinde de idare bunu 30 gün değil 2 yıl içinde yerine getirir ama bir şartla eski görevine de onu iade etmem. Özlük haklarını dikkate alarak bir başka göreve atarım. Bununla ne ilgisi var Soma işçilerinin? Meralar Bakanlar Kurulu kararıyla yapılaşmaya açılıyor. Soma işçileriyle bunun ne ilgisi var? Belediyeler bugüne kadar arsalarını yatırım için verebiliyordu. Şimdi diyorsunuz ki belediyeler yatırımcının parası da olmayabilir. Hazır binayı versinler bir takım vakıflara. O vakıfların kimler olduğunu sizler biliyorsunuz. Bunların Soma işçileriyle nasıl bir ilgisi var? Bunları çıkarın, Soma işçileriyle ilgili olanı bugün yasalaştıralım. Hepinize saygılar sunuyorum.